<clears throat> Evet, İsa ile alakalı birkaç sorum olacak. İsa'ya Tanrı yahut Tanrı oğlu diyorsunuz. İnsan özelliği de var, ilah özelliği de var diyorsunuz. Fakat Kur'an'da da Maide suresinde geçiyor dua ettiği ve sizin itikadınız, inancınızdaki kitapta da <clears throat> kutsal kitap dediğiniz kitapta da dua ettiği geçmektedir. Şimdi siz İsa'ya Allah'ın kelimesi, sözü dediniz ve İsa'nın ezeli olduğunu söylemiştiniz. Dolayısıyla size göre İsa geleceği bilmektedir. Tanrı gibi İsa da geleceği bilmektedir. Peki geleceği biliyorsa niçin dua ediyor? Bize gündelik ekmeğimizi ver ifadesini kullandığını söylüyorsunuz. Yani geleceği bilen bir insan, hem insan özelliği var hem ilah özelliği var demiştiniz. Geleceği biliyorsa niçin dua ediyor? Bu bir çelişkidir. O zaman bunun çelişki olduğunu İsa anlayamadı mı? Gelecek biliniyorsa, belliyse niye dua ediyorsun? Zaten o belli olan şey başına gelecek. İsa bunu çözemedi mi, anlayamadı mı? He? Böyle aslında çok güçlü bir sorudur. Bu bin küsur yıllık sorulardır bunlar. İşte dediğim gibi yani ezeli dediniz İsa'ya, geleceği biliyor. Hem zaten hem Tanrı hem Tanrı'nın oğlu diyorsunuz. O zaman dua ediyorsa kendinden mi bir şey istiyor? Çünkü kendisi de bir ilah size göre. Bunlar hep çelişki bakın. Yani ben bu videoda dua etmenin zaten mantıken hatalı olduğunu az da olsa bilen insanlar bilir. Çünkü bak gelecek bellidir, olacaklar hep bellidir. Tanrı bilir yani, tamam mı? Allah her şeyi bilir. Tanrı her şeyi bilir. Gelecek bellidir. Allah'ın ilmi değişmez. Dolayısıyla gelecekteki olaylar da hiçbir şekilde değişmez. Yani dolayısıyla gelecek değişmeyecekse dua niçin edilsin? Hiçbir anlamı kalmıyor. O zaman İsa dua ettiğine göre Kur'an'da da geçer Maide suresinde dua ettiği, sizin inandığınızı ifade ettiğiniz kitapta da geçer dua ettiği. O zaman İsa dua etmenin yanlışlığını anlayamadı mı? İnce bir soru. Hiç <laughs> yani ilah bu hususta nasıl diyeyim yani çözemiyor mu bunu işi? Bu işi biz çözüyoruz da ilah çözemiyor mu? Böyle bir soru sormak istiyorum. Yani burada İsa'nın dua etmiş olmakla yanıldığını, Gelecek madem belli, o zaman dua etmek yanlıştır. Bunu çözemediğini, bu hususta yanıldığını söylemek istiyorum. Tamam mı? Buradan hesabınızı yapın yani. Tamam mı? Heh. Demek istediğimi anladım. Yani burada ben İsa'nın bu husustaki hata yapmış olmasıyla İsa'nın ilah özelliği olamayacağını söylemiş oluyorum. Dolayısıyla sizin temel savınız işte İsa Tanrı'nın oğlu, aynı zamanda Tanrı, işte çarmıha gerildi ve onun bu şekilde çarmıha gerildiğini ve ona inanan insanlar için bir fidye olduğunu, bu inancınızın yanlış olduğunu söylemek istiyorum. Neden? Çünkü İsa dua etmiş olmakla zaten duanın mantıksız olduğunu kavrayamamış biridir. Tamam mı? Hadi cevap verin bakalım buna. Bu sadece benim sorum değildir. Bu çok binlerce yıldan beri az da olsa az kişinin bildiği bir sorudur. Duanın, tamam mı? Yani gelecek değiştirilemez, o zaman dua mantıksızdır. Sonucunu o zaman İsa bilemedi. Biz bunu anladık da İsa anlayamadı mı? Anlayamadı. Nasıl ilah oluyor o zaman? Soru budur.